Çok zorlu bir doksan dakika kaldı.
Evet Erdem.
O gün de bugün.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet Erdem. Erdem şimdi e, gerçekten İstanbul'un Türkiye'nin takip ettiği bir final maçı. İnşallah çok güzel bir futbol olur. Yani saygıdeğer Küçükçekmece Başkanımız çok saygıdeğer bir insan. Çok güzel bir insan. Aynı şekilde İ F A Başkanı da bizim Dinçer Başkanı da çok, çok iyi, güzel bir insan. Ya güzel işler oluyor. İnşallah bu amatörü burada görürler ya. Daha öyle sahiplenirler ya. Çok güzel ortamlar oluyor.
Bu kadar kaliteyi yükselten gerçekten de ender insanlardan birisiniz.
Allah Selim Başkan da çok değerli insan, evet.
Özellikle son yıllarda çok değerli insanlar bir yatırım yapıyor.
Evet.
Tamamen cepten verilen bir durum.
Evet.
Peki bu durumlar nereye kadar devam eder bu şekilde başkanım?
Şimdi Erdemciğim, bu futbola gönül veren bazı insanlar var. Küçükçekmece, İ F A, Ali Beyköy ve birçok başkanlar. Bu insanları biraz daha elini güçlendirmek gerekiyor. Kuvvetlen. Eli derken para değil. Tesis açısından. Bizler heyecanımız var. Futbola bir hizmet etmek istiyoruz. Gerçek mahalle kültürü. Bugün Ümraniye İnkılap Mahallesi buraya gelip Küçükçekmece maçı yapıyor. Biz eskiden mahalle maçları yapardık. Hatırlarsın Erdem. Ya bunu ne güzel hale getirdik. Bu kulüplere tesis açısından yöneticilerimiz destek olmalı. Bizlerin bir hedefi var. Allah izin verirse sonuna kadar bunu işine mücadele edeceğiz Erdem. Altyapılarda olsun, her yerde olsun. Şu anda biraz heyecanım var, konuşamıyorum Erdem.
Başarılar diliyoruz başkanım. Çok normal, çok stres yüklü, çok zorlu bir doksan dakika.
<laughs> Yani, yani bu akşam evet, doğru doksan dakika. İnşallah hayırlısı hak eden kazansın. Ben Bal Ligi'ni çok seviyorum Erdem. Bunu herkes biliyor. Bu lig çok güzel bir lig. Üçüncülüğü bilmiyorum eğer çıkarsak Allah nasip ederse. Oraya bakacağız yani inşallah. Hedef bir hedef yapacağız çıkarsak inşallah.